Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmü't teslim ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet kıymetli arkadaşlar, bir önceki dersimizde Mebsut'la alakalı ve e, Mebsut'un Kafi'nin şerhi olmasıyla alakalı bir başlık açıp İbn Abidin bazı tevehhümleri ortadan kaldırmıştı. Şimdi e, manzumesinden bir üç beyt okuyup ondan sonra kendi şerhine bakacağız arkadaşlar. Ve'lem bi enne an Ebi Hanife caet rivayatun gadet münife. Bil ki İmam-ı Azam'dan faydalı birçok nakil gelmiştir. Ee, hızlı geçiyorum burayı çünkü manzume derslerini ayrı bir şekilde yapmıştık zaten. İhtara minha ba'daha, e, İmam-ı Azam birçok rivayetten, birçok görüşten bazılarını kendi seçti. Vel baki yehtaru minhu, o bakiden bir kısmı da seçti. Sair rifaki, onun diğer arkadaşları seçti. Felem yekun li gayrihi cevabu, mezhep içerisinde bir soruya İmam-ı Azam'ın dışında bir cevap yok. Bütün cevaplar ona ait. Kema aleyhi aksemel ashabu, bazı metinlerde, bazı ifadelerde onun arkadaşlarının yemin ederek söylediği gibi. Şimdi arkadaşlar bu meseleyi e, önceden konuşmuştuk. E, ne olduğunu hatırlamak e, üzere şöyle söyleyelim. Büyüklerden gelen İmam Ebu Yusuf'tan, İmam Züfer'den, Hasan bin Ziyad'dan gelen bazı sözler var. Ve şu manayı içeriyor bu sözler topladığımızda. Ee, İmam-ı Azam'ın ders halakası kırk kadar müçtehidin e, şurası yöntemiyle e, devam eden bir metot izlemekte. İmam-ı Azam bir konuyla alakalı görüşleri serdediyor. Görüşleri serdettikten sonra talebelerine de şöyle söylüyor. Sizler bu görüşlere bakın, delillerinizi koyun ortaya, bir tartışma zemininde e, ne olsun? Bu bütün görüşler üzerinde konuşulmuş olsun diyor. Onun için Hanefi fıkhına zaten cemaat fıkhı, şura fıkhı denmesinin sebebi de tamamen bu uygulama. Bazı alimler diyorlar ki e, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed de dahil olmak üzere e, İmam-ı Azam'ın talebelerinin görüşlerinin tamamının kaynağı yine İmam-ı Azam'ın kendisidir. İmam-ı Azam üç tane görüş sunmuştur. Birini kendi söylemiş, diğer iki tanesini de talebeleri, arkadaşları seçmiştir diye bu şekilde ne yapıyorlar? Söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar ilk tarafa şerhimiz şöyle bir başlık atmış. El amelu inde vücudil kavleyni li müçtehidin fil mezheb ve müttefakih ve mütefakkihin ve amiyyin.
İnsanlar üç duruma ayrılmış. Ee, şimdi burada zaten ibarede gelecek. Mezhep içi müçtehit, e, müçtehitlik seviyesine ulaşamamış ama fıkıh talebesi mütefakkih ve ami sıradan halktan insan. Bu üç insan iki tane kavlin varlığında e, ne yapacak, neyle amel edecek onu anlatan bir bab. İ'lem, bil ki biennel menkule an ammetil ulemai fi kütübil usuli, usul kitaplarında ulemamızın tamamına yakınından nakledilmiştir ki ennehu la yasihhu fi mes'eletin li müçtehidin kavlani. Bir müçtehidin bir meselede iki tane kavlinin olması sahih değildir. Niçin e, sahih değildir? Şeriatta diye burada bir kaide koyalım. Bir kayıt koyalım. E, şeriatta bir müçtehidin iki görüş sunması ne demektir? E, bir tenakuz var demektir. Bu mudur, bu mudur gibi bir tenakuz olur. E, biz belagatı anlatırken şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki e, ukalanın kelamında, akıl sahibi insanların kelamında e, tenakuz ancak zahiren olabilir. Batında bir tenakuz olamaz. İşte burada da e, diyor ki bir müçtehidin e, dini bir meselede e, iki tane görüş olması ne olmaz? Sahih olmaz. Lit tenakuzi. Çünkü olursa tenakuz vardır, çelişki vardır. Fein urifel, öyle bir durumla karşı karşıyayız. Ne olacak? Fein urifel müteahharu minhume, o iki tane görüşten sonraki görüşün e, görüş biliniyorsa, yani görüşler arası tarih farklılığı bilinebiliyorsa, sonraki görüş bilindiği anda taayyene kevnü zâlike rucu'an, bu ilk görüşünden ikinci dönüşüne dönmesi manasına ne olur? Taayyün eder. Bu mana ortaya çıkar. Yani iki görüşü varsa tarihleri de biliyor. Birini geçen sene söylemiş, birini bu sene söylemiş. Ha, bu sene söylediği görüşüne geçen senekinden ne yapmış? Rucu etmiştir. Ve illa tarih bilinmiyorsa vecebe tercihul müçtehidi ba'dehu. Ee, burada mezhepte ya da meselede müçtehit olan kişi ne yapar? Tercih etmek e, zorunda kalır. Tercih etmesi ona vacip olur. Neyle tercih eder? Bir şehadeti kalbihi, kalbindeki şehadetle. Yani bu kalbindeki şehadet dediğimiz kalbi ne tarafa ağır basıyorsa orayı tercih eder. Bu da neyle olur? Delillerin kuvveti ve zayıf, zaafı meselesine müçtehit kişi bakar ve o deliller üzerinden kalbinde oluşan o manaya doğru yönelir. Kema fi bazı kütübil hanefiyyetil meşhurati, meşhur bazı Hanefi kitaplarında olduğu gibi. Ve fi bazıha, ve yine bazı Hanefi kitaplarda şöyle bir şey anlatılıyor.
Ennehu in lem yu'raf tarihun, iki tane kavil arasında ne yok? Tarih bilgisi yok. Hangisi önce hangisi sonra bu bilinmiyor. Fe in nukile fi ahadil kavleyni anhu, o imamdan nakledilen iki sözden bir tanesi noktasında nakledilirse ne? Ma yukavvihi. O iki görüşten bir tanesini kuvvetlendiren, destekleyen bir şey nakledilirse fehuve sahihu indehu, sahih olan nedir? Odur. Niye? Onu kuvvetlendiren bir şey vardır ondan dolayı. Ve illa şayet onu kuvvetlendiren bir şey yoksa, imamdan iki tane kavil nakledildi. Bir tanesini kuvvetlendiren bir durum, bir ibare yoksa ortada ne yapacağız? İşte buraya şöyle giriyor. Bu durumda işte başlığımızda anlatılan üç başlık açıyor. Üç tane durum konuşuyor. Kişilere göre kişi mezhepte veya meselede müçtehitse veya içtihat seviyesine ulaşmamış ama mütefakkih bir insansa veya sıradan halktan bir vatandaşsa bu durumda ne yapacağını üçüne göre ayrı ayrı söylüyor. Fe in vucide müttebaun belegal içtihade fil mezhebi, mezhepte içtihat seviyesine ulaşan, kendisine tabi olunan bir kişi ise raccaha bima merra minel muraccihati in vucide, bulunması durumunda tercih edici sebepler ki geride geçti, onlardan bir tanesiyle tercih eder ve illa böyle bir şey bulunmazsa, tercih edici bir sebep yoksa ya'melu bi eyyihima şa'e bi şehadeti kalbihi, kalbinin şehadetiyle ne yapar? Dilediğiyle amel eder. Ve in kâne âmiyen, bu ihtilaf bir ami, halktan bir e, vatandaşın önüne düşerse ne yapacak? İtteba'a fetvel müfti fihi el etka el a'lemi. Ee, çok takva ve bilen bir müftinin fetvasına tabi olur. Cahil halk nedir? E, fetvayı aldığı e, müftinin e, sözüne ittiba etmekle mükelleftir. Tabi şöyle bir durumda yoktur. E, ben e, kafama göre her müftiye gideyim. Yok. Sağlam, dinde fakih olan, takva sahibi olan kimselerden fetva sorar ve oradan aldığı cevaba göre amel eder. Ve in kâne mütefakkihen tebi'al müteahhirin. Eğer fıkıhta talebe ise, yani e, tabakatül fukahada ilk üç mertebeye giremiyorsa ne yapar? Müteahhir alimlere tabi olur. Ve amile bima huve asvebu ve ahvetu indahu. E, kendi katında en ihtiyatlı ve en doğru olan şeyle amel eder. Keza fit tahrir lil muhakkak ibni lil muhakkik ibni e, İbnil Hümami. İbn-i Hümam Es-Sivasi'nin tahririnde de bu mesele aynı bu şekilde anlatılmıştır.
Şimdi arkadaşlar kavil ve rivayet farklılığına ilk derslerimizde değinmiştik. Şimdi burada onun üstünden bir anlatım yapacak. Kavil nedir? E, rivayet nedir? Onları bizlere anlatacak ve bu rivayet farklılığını nasıl çözeceğimizi bize anlatmaya çalışacak. وَعْلَمْ اَنَّ اخْتِلَافَ الرِّوَايَتَيْنِ لَيْسَ مِنْ بَابِ اخْتِلَافِ الْقَوْلَيْنِ. İki rivayette ihtilaf olması iki kavlin ihtilafı meselesi gibi değildir. Kavil nedir? لِيَنَّ الْقَوْلَيْنِ. Çünkü iki kavil olması durumunda ne vardır? Nassul müçtehidi aleyhime bi hilafir rivayeteyn. İmamın o iki sözüne de e, bir nassı vardır. İmamın sözü vardır. İmam bizzat onu ne yapmış? Tansis etmiş, vurgulamış, söylemiştir. Rivayette böyle değil. Fel ihtilafu fil kavleyni min cihetil menkuli anhu len nakil. Len nakili. İki kavildeki ihtilaf menkulün anhte e, ten kaynaklanır. Nakilden değil. Menkulün anh nedir? Mezhebin sahibi, imamdan. E, iki kavildeki e, iki tane kavil geldi birbiriyle uyuşmayan. Buradaki farklılığın sebebi nereden kaynaklıdır? Rivayetten, nakilden değil, imamın kendisinden kaynaklanır. Vel ihtilafu fir rivayeteyni bil aksi, ama rivayetteki ihtilaf menkulün anh olan imamdan değil de onu nakleden ravilerden kaynaklanır. Kema zekerahul muhakkik İbnu Emir'in Hac fi şerhit tahrir. Tahririn şerhinde İbn Emir Hac ne yapmış? Bunu böyle söylemiş. Şimdi arkadaşlar bu meseleyi biraz daha detaylı giriyor. Lakin zekerahu ba'dehu, İbn Emir Hac ne yapmış? Bundan sonra zikretmiş. Anil İmami Ebi Bekir'in el-Beligi fiddürer. Ee, Ebu Bekir el-Beligi'den ne yapmış? Ee, Dürer'de zikretmiş. Ebu Bekir Beligi ile alakalı arkadaşlar e, bu isimde e, bir kimsenin tercümesine, tercümesine ulaşılamadığı bilgisini vermişler. Muhtemelen Ebu Bekir el-Ayni olma ihtimalini ne yapmış? Muhakkikler söylemiş. Dürerül Bihar isimli bir eserinde e, buna benzer ibarelerde bizzat kendisi görmüş. O zatın vefat tarihi sekiz yüz doksan üç. Yani El-Beligi e, şeklinde yazılsa da bunun aslında El-Ayni olması gerektiğini e, bizim kitabımız tahkik eden kişi yapmış. Büşra yayınlarındaki kitapta bu tahkik var arkadaşlar.
Ne demiş? Ennel ihtilafe fir rivayeti an Ebi Hanifete min vücuhin. İmam-ı Azam'dan yapılan rivayetlerdeki ihtilafların sebebi farklı farklıdır. Minha, o rivayetteki farklılıkların e, sebeplerindendir. El galatu fis semai, dinlerken, semai, dinlerken kişinin hata yapması. Yani duyduğunu yanlış anlaması. Ken yucibe bi harfin nefyi izâ su'ile an hadisetin, bir olaydan sorulduğu zaman nefi harfiyle cevap vermesi gibi. Mesela ve yekulu la yecuzu veya la yecuzu. Bir soru soruldu imama. İmam da şöyle dedi. La yecuzu dedi. Karşı taraf bunu nasıl sormuş olabilir? Olumsuz sigayla sorar. Ee, böyle böyle yapmam caiz midir? Yok, caizdir. Şey, caiz değil midir diye sorar kişi. Hayır, caizdir diye cevap verir. Buradaki la yecuzuyu la'den sonra virgül var mı yok mu? Orada karıştırırsa kişi duyduğunda hata eder ve rivayet farklı olarak gelir. Feyeştebihu aler ravi, o raviye karışık gelir. Feyengolüme semi'a, duyduğunu ne yapar? Nakleder. He, bir tane rivayet farklılığının sebebi ne oldu? Raviden kaynaklı oldu. Nakilden, raviden. Ve minha, ikinci sebep, en yekune lehu gavlun kad raca'a anhu. İmamın rücu ettiği bir görüş var. Ve ya'lemu ba'du men yehtelifu ileyhi rucu'ahu feyervi thani. İhtilaf ettiği görüşü bilen talebeleri var. İkinci görüşünü ne yapıyor? Naklediyor. Vel âkharu lem ya'lemhu feyervil evvele. Diğer talebeleri de ne yapmıyor? Rucusunu bilmiyor ve ilk görüşünü naklediyor. Bu da ne oldu? Yine zahiren bir farklılık oldu. Ve minha en yekune gâle ahadehuma ala vechil kıyasi vel âkhara ala vechil istihsani. İmam iki tane fetva nakletmiş. Bir tanesi kıyas yollu vermiş fetvayı, diğerini de istihsan yollu vermiş. Feyesma'u kullu vahidin ahadeha. Rivayet eden kişilerden her biri diğer fetvayı duymuş. Feyengulu kema semi'a. Duyduğu üzere nakletmiş. Burada da yine fetva ne oldu? Farklılık arz etti. Ve minha en yekunel cevabu fi meseletin min veciheyni. İki vecihi olan bir meselede cevap verilmiş. Yani min cihetil hukmü, hukmi ve min cihetil ihtiyatı. İmam bir konuda iki tane görüş vermiş. Biri fetva, biri takva. Biri hüküm, biri ihtiyat. Böyle belirtmiş. Feyengulu kullun kema semi'a. Her biri duyduğu şeyi ne yapmış? Nakletmiş. İnteha. Burada arkadaşlar İbn Emir Hacc'ın ne olmuş? Kelamı bitmiş. Dört tane mesele saydı. Evet arkadaşlar, e, burada kalalım. Bir sonraki dersimizde daha detaylı devam edeceğiz.